Sahada baktığımızda aslında maske, mesafe, el hijyeni gibi baş salgının başından beri söylediğimiz önlemlere çok fazla uyulmadığını biliyoruz. Hafta sonu yasaklarıyla ilintili çok fazla tartışma vardı biliyorsunuz Türkiye'nin genelinde. Cumartesiyi serbest bırakmanın sanki bazı bölgelerde tamamen serbestleşme gibi algılandığını gördük biz. Bu tamamen bir serbestleşme değil. Vatandaşlarımız bunun tekrar tekrar altını çizmek lazım. Eğer tamamen serbestleşmek istiyorsak cumartesi günü de zaruri durumlarda çıkmak lazım. Zaruri durumlar dışında dışarıya çıkın, rahatsınız, hiçbir tehlike yok anlamında değil. Çünkü hala hazırda tehlike büyük. Hala hazırda Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de çok büyük olasılıkla üçüncü dalganın içerisinde bu tırmanış trendi daha devam edecek olursa Türkiye'nin tamamen kapanması dahi söz konusu olabilir. Bu da şu demek, ta salgının başında yaşadığımız gibi iller arası seyahat yasağının konuşulması demek. Ta salgının başında yine konuştuğumuz gibi sokağa çıkma yasaklarının artık kademeli değil, daha katı, rigid uygulanması demek. Eğer bunları yapmak istemiyorsak, eğer toplumda tam bir alışma başlamışken, normalleşme konuşulur pozisyondayken bundan geriye adım atmak istemiyorsak, dolayısıyla buna azami özen göstermemiz lazım. Salgının başından beri aslında özellikle Kasım iki bin yirmiden sonra tüm dünyada böyle bir e, kaygı var. Çünkü neden? Özellikle İngiltere mutantı, Afrika mutantı, Brezilya mutantı gibi tanımlanmış mutantlar var. Olasılıkla Türkiye'de de henüz adı konmamış bir Türkiye mutantı olabilir. Karadeniz mutantı, İstanbul mutantı ne derseniz bunun içerisinde. Bu mutantın tanımlanmasıyla birlikte bence Türkiye'deki salgının bu hızlı bir şekilde son bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde hızlı bir şekilde tırmandı çünkü görebildiğimiz kadarıyla. Rakamlardaki hızlı tırmanışın sebebinin, gerçek sebebini virüse bağlı olan değişime de bağlayabiliriz. Benim gözlemleyebildiğim kadarıyla hızlı artış trendinde Çanakkale'de mutant virüs sayısında bir artış var.
Özellikle İngiltere mutantı özelinde baktığımızda çok yaygın, hızlı yayıldığını biliyoruz. Bulaşının arttığını biliyoruz. Yüksek oranda olduğunu biliyoruz. Hafta sonları şehrin içerisine baktığımızda ilçelerden özellikle şehrin merkezine ciddi anlamda insan trafiği olduğunu görüyoruz. Çünkü hafta sonu ile hafta içi arasındaki şehirdeki trafik dahi çok ciddi anlamda değişiyor. Caddelerdeki trafik dahi değişiyor. Kordona gittiğiniz zaman, kordona baktığınız zaman özellikle cumartesi günleri çok ciddi bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. İlçelerden merkeze, yani Çanakkale merkezine çeşitli sebeplerle özellikle cumartesi günleri yoğun insan akışı, insan trafiği olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi birer faktör. Ee, vatandaşlarımız bu önlemlerin bilincine vararak uymadığı sürece bu salgının hızının önünü kesmek mümkün değil.